Temizliğimiz bitti. Şöyle gölge yapmayayım, sizlere paylaşayım. Temizlik imandandır değerli dostlar. Temiz çalışalım. Biz temizlik yapıyoruz diye söylemiyorum bunu. Gerçekten temiz çalışmanın ayrı bir tadı, ayrı bir huzuru var. Ve derli toplu, düzenli çalışırsanız hem aradığınızı bulursunuz, hem kolay iş yaparsınız, rahatlık olur. Şimdi burayı temizleyene kadar bayağı bir zahmet çektik. Yaklaşık 2 saattir uğraşıyoruz. Buranın temizliği, ayrıyetten şu kapağın temizliği. Buna şimdi geleceğim. Bunu kaçırmayın. Gördüğünüz gibi trigeri komple çıkarttık. Buralar komple yağıydı. Bu aracın birinci parti videosunu görebilirsiniz. Sıvı conta silikon adı başlığında YouTube kanalımızdan görebilirsiniz. İlk video partisini paylaştım. Bu ikinci parti. Gördüğünüz gibi egzoz tacının üstünü. Selamünaleyküm. Formen Motors'un değerli takipçileri, herkese merhabalar. Skoda Octavia yağ kaçak onarımı ikinci parti videosuna geçtik. Manifold'u komple yerinden çıkarttım. Gaz tesisatlarını söktüm ve sizlere paylaşacağım. Aracın birinci parti videosuna ulaşabilirsiniz. Videomuzun birinci partinin başlığı sıvı conta ve akıllı cıvata başlığı değerli dostlar. Manifoldumuzu komple aldık. Gördüğünüz gibi aracın o-ringleri vesaire değişecek komple. Ve manifoldun içinde kurum var. Benzinli bir araç olmasına rağmen kurum var. Sebep olarak kalitesiz motor yağı birincisi ve zamansız yağ bakımı ve tabii ki yakıt. En önemli unsurlardan birisi. Gördüğünüz gibi manifoldu, kelebek boğazını komple söktük. Kelebek boğazının şöyle gösterdiğimde sizlere bakın içi aynı şekilde kurum. Şimdi bu kurum kelebek boğazında vesaire manifoldda çekiş düşüklüğü, performans, araçta yakıtta vesaire hepsinde birebir etken oynuyor. Şimdi aracımızın şöyle sizlere paylaşayım. Normal şartlarda biz üst tarafın külbütör kapak contasını yenileyecektik ve temizliğini yapıp gördüğünüz gibi buraların da temizliğini yapıp aracı kapatacaktık. Fakat şöyle bir teklifte bulundum müşterimize. Şimdi buraya kadar gelmişiz. Bu kadar açmışız. Yarın bir gün külbütör haricinde bir de altta şu alüminyum kapak var. Yani eksantriklerin kepi komple değerli dostlar. 2, 4, 6, 8, 10 cıvata tutuyor. Bunu da açmayı önerdim. Sebebi de şu. Değerli dostlar, bunun da bildiğim kadarıyla altında sıvı conta işlemi var. Fabrikasyon veya da kendi contası vardır. Emin değilim ama %80, %90 fabrikanın sıktığı conta var. Sıvı conta. Bunun yarın bir gün kaçıracağını göz önünde bulundurarak müşterimize açmışken burada yapalım dedim. O da yarın bir gün bir daha uğraşacağımıza, bir de ayrı bir işçilik vereceğime açmışken ustam onu da ilave edelim dedi. Ve tertemiz bir şekilde alalım.
Dolayısıyla bunu sökmek için şimdi trigeri, yani şu bölümü komple sökeceğiz. Trigeri boşaltacağız. Ve eksantrik kepi komple alınacak. Alt tarafını da sizlere paylaşacağım. Gördüğünüz gibi yağ kaçağı buralarda ve arka tarafta net bir şekilde var. Bunun güzel bir temizliği olacak. İlk önce bir sökeceğiz. Tesisatlarımı ayırdım. Gaz tesisatları bayağı bir yoruyor değerli dostlar. Onları bir kenara aldık. Suyunu da boşalttım aracın. Şu flanş da değişecek. Flanşı da sökeceğim. Gelişmeler bu yönde. Şimdi söküyoruz yavaş yavaş. Şuraları bir alalım komple. Ondan sonra sizlere paylaşacağım. Çoğu parçamızı söktük. Şöyle sizlere göstereyim. Motor kulağımız V kayış gergisi komple. Genleşme tankı, kanister, karbon filtre diye de geçiyor. Onu da söktük. Parçaları birazdan paylaşacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Triger kayışı ters takılmış. Yazılar normalde bize doğru, yani okunaklı böyle baktığınız zaman düz bir şekilde olması lazım. V kayışıyla beraber değişmiş değişmemiş onları kontrol edeceğiz. Yalnız gergi kütüğünün rulmanında hafif bir ses var. Şöyle kayışımızı da çıkartayım. Kayışta çatlaklık var mı yok mu? Bakalım dostlar. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Parçalarımız şu şekilde. Üstleri zaten, yani manifoldları sizlere göstermiştim. Kelebek boğazı vesaire. Komple sökülen parçalarımızı da göstereyim. Motor kulağı temiz, daha orijinali duruyor üstünde. Araç aslında temiz bir araç ama bakım detaylı bir şekilde görmemiş. EGR'nin motoru gördüğünüz gibi. Gergi kütüğümüz orijinal duruyor üstünde. Çoğu parçamızı güzelce istifliyoruz. Kapağımız yerli yerinde. Şu kilit önemli. Şu gördüğünüz kilit çoğunda kırık oluyor. Terste çeviriyorlar. Kapağımızın kilidi. Benzin hortumlarımızı da söktük. İşlemler devam ediyor. Şimdi üstteki alüminyum kapağı alacağız. Trigerimizi de bir sentiye getireceğiz değerli dostlar. Eksantrik kasnağımız, triger seti, gergi kütüğü, motor kulağı hepsini motor bölgesinden aldık, tezgahımıza koyduk ve gördüğünüz gibi keçeden de terletme yapmış değerli dostlar. Ve aracın şu bölgesine daha önce silikon çekilmiş mi, yani sıvı contadan bahsediyorum, çekilmemiş mi göreceğiz. Buraları sökmüşken burayı da bir temizleyeceğiz ve buradaki keçemizi değiştireceğiz. Her ihtimale karşı yarın bir gün yağ kaçağı olmasın. Külbütör kapak işlemi yapıyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla Hepsini bir arada halledelim. Şimdi alüminyum kapağı alacağız. 2, 4, 6, 8, 10 tane 13'lük civata metrik 8 somunları söküp ve alüminyum kapağı tezgaha alacağız ve sizlere paylaşacağım. Sadece somunlarımızı sökmek kaldı. Söküp tezgaha koyuyoruz. Eksantrik ve eksantriğin kepi alüminyum komple bütün olan parçayı söktük. Gördüğünüz gibi. Buranın altında herhangi bir işlem yapılmamış. Fabrikanın sürdüğü sıvı conta hala mevcut ve kemik gibi olmuş. Dolayısıyla biz külbütör o-ringini değiştirip işlem yaptıktan sonra bir zaman sonra bu bölgelerden de kaçıracaktı. Ve yaptığımız işçilik çöp olacak ve boşa gidecekti arkadaşlar. O yüzden böyle bir karar aldık. Şimdi söktük. Parçaları size paylaşayım. Şu gördüğünüz eksantrik durumu güzel. Aracın yağ bakımı olacak. Fren sıvısı aynı şekilde değişecek. Güzel bir bakım olacak. Temizliklerini yapacağız. Ve kepimizi şöyle göstereyim. Ustalarımızın sürdüğü sıvı contalar. Meşhur contalar. Sıvı conta. Bazen silikon diyoruz. Değerli dostlar, ağzımızdan kaçıyor, karışıyor. Bunlar hepsi sıvı conta. Silikon değil. Silikon zaten daha bir kalın malzeme ve yapıştı mı kolay kolay çıkmaz. Sıvı conta farklı bir uygulama. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Yani contanın olan bölümüne basmışlar sıvı contayı. Şimdi bahsettiğim olay şu. Bakın buraları ben biraz kazıdım. Şu gördüğünüz kanalda olanlar değerli dostlar şu. Bakın devam ediyor böyle siyah ince halinde. Bunlar fabrikanın sürdüğü sıvı contalar. Fakat artık kemik gibi olmuş. Şöyle bakın. Kazıyım ben. Kendiniz görün. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Artık katran olmuş, sökülmüyor yani. O derece. Bunları komple kazıyacağız ve sıvı contayı şu gördüğünüz kanala süreceğiz. Fazla olmamak şartıyla ve kapatacağız. Normalde buralarda sıvı conta var. Gördüğünüz gibi. İşlemler bu yönde. Temizliğe geçiyoruz. Burayı komple kaldıracağız. Biraz zor bir işlem olacak ama yapacak bir şey yok. Önemli olan arabanın sağlığı ve bir daha böyle bir problemle karşılaşmaması inşallah. Devam edelim. Temizliğimiz bitti. Şöyle gölge yapmayayım, sizlere paylaşayım. Temizlik imandandır değerli dostlar. Temiz çalışalım. Biz temizlik yapıyoruz diye söylemiyorum bunu. Gerçekten temiz çalışmanın ayrı bir tadı, ayrı bir huzuru var. Ve derli toplu, düzenli çalışırsanız hem aradığınızı bulursunuz, hem kolay iş yaparsınız, rahatlık olur. Şimdi burayı temizleyene kadar bayağı bir zahmet çektik. Yaklaşık 2 saattir uğraşıyoruz. Buranın temizliği, ayrıyetten şu kapağın temizliği. Buna şimdi geleceğim. Bunu kaçırmayın.
Gördüğünüz gibi trigeri komple çıkarttık. Buralar komple yağıydı. Bu aracın birinci parti videosunu görebilirsiniz. Sıvı conta silikon adı başlığında YouTube kanalımızdan görebilirsiniz. İlk video partisini paylaştım. Bu ikinci parti. Gördüğünüz gibi egzoz tacının üstünü komple temizledik. Kapağımızın oturacağı bölümü komple temizledik. Şimdi buraları yağlayacağız tekrardan. Ve trigerin olduğu bölüm, emme manifoldunu takacağımız bölüm gördüğünüz gibi pırıl pırıl yaptık. Elimizden geldiği şekilde temizliyoruz. Elimizin yetmediği ve çalışamayacağımız yerlere müdahale edemiyoruz. En son bir alt yıkama gerekirse yapılabilir bu araca. Çünkü üstteki süzdüğümüz bütün yağlar aşağı indi. Şöyle iki tane aşağıya leğen koyduk değerli dostlar. Ve yere akmasın diye. Ve geldik buradaki parçalarımıza. İnanılmaz silikon çıktı bu parçalardan. Yani şu avucumun içi iki avuç dolacak kadar silikon temizledik. Şu kapağımızda, alüminyum kapakta deli gibi silikon vardı. Aynı şekilde şu keçelerimiz değişecek gördüğünüz gibi. Kelebek boğazımız çoğu yerini temizledik ama bazı yerler kazısanız dahil çıkmıyor. En azından çalışması rahatladı. Emme manifoldunun şu bölümleri komple gördüğünüz gibi sıkıntılıydı. Bunları temizledik. O-ringlerini değiştireceğiz ve pırıl pırıl. Şöyle buradaki 4 tane takım o-ring aynı şekilde üstteki takım o-ring değişecek ve pırıl pırıl bir işçilik olacak. Eksantriğimiz ve eksantriğin kepi. Şu bölümlere dikkat etmenizi rica ediyorum. En çok bizi uğraştıran bölüm şunlar. Size bahsetmiştim, videonun ilk başında görebilirsiniz. Bakın şu bölüm kanal, burada silikon yani sıvı conta oluyor değerli dostlar. Fabrikanın sürdüğü ve katran gibi olmuş, kemik gibi olmuş. Çok zor bir şekilde çıktı ama başardık. Şimdi bunun temizliği tamam. Gördüğünüz gibi sadece şu kanal kısmına inceden sıvı conta işlemi yapacağız. Çünkü fabrikanın da sürdüğü sıvı conta ve iki tane keçemizi takacağız. Bu alüminyum kapağı eksantrikle beraber kapatacağız ve en son üstüne zaten buraya külbütör kapak geliyor ve o-ring ile beraber geliyor. Bu okuyucunun içine kadar sıvı conta sürmüşler. Yani okuyucunun bir tane o-ringi var, gerek yok. Bu kadar abartmaya, yani sürmeye. Sonuçta yani 6000 devir çeviren bir makine değil. Örnek veriyorum yani 8 silindir 10 silindir bir makine değil. Bu kadar yani endişeyi anlamıyorum. Bu kadar silikon neden sürülüyor? Ne bileyim ya. Ne desek boş. Değerli dostlar. Hayırlısı. Şu kamamızı da kaybetmeyelim. Eksantriğin dişinin kaması. Gördüğünüz gibi sizlere paylaşmak istedim. Eskisi ve yenisini de lütfen karşılaştırın. Arasındaki farkı göreceksiniz. Durum bu şekilde. Toplamaya geçiyoruz. Ya Allah bismillah. Yavaş yavaş toparlayacağız.
Külbütör kapağımızı taktık. Alttaki alüminyumu aynı şekilde taktık ve triger arka kapağımızı taktık. Şöyle göstereyim. Okuyucumuzun o-ringini değiştirdik. Okuyucumuz şurada. Eksantrik okuyucu. Bunun da tesisatını sardık. Açıklık vardı. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Şimdi triger bölümüne geçeceğim. Burayı komple bir toparlayacağız. Ondan sonra arka tarafta, yani EGR'nin olduğu bölümde oraları bir toparlayacağız. Şu EGR'nin olduğu bölümleri değerli dostlar. Buraları bir yerli yerine koyacağız. Aracımızda acele bir işlem olmadı. Çünkü müşterimiz zamanlı bıraktı. Allah razı olsun. Zamanlı bırakılan iş temiz oluyor. Detaylı oluyor. Ama acele günübirlik işlerde maalesef net bir sonuç alınmıyor. Bu işler şöyle söyleyeyim size. 2 yılda 3 yılda yapılan bir işlem değil. Bu yağ kaçak onarımı yaptığımız işlem yaklaşık 100-150 bin, 200 bin, yani aracına göre değişiyor. Ömürlük diyebiliriz yani bu işleme. Çünkü aracın söktüğümüzde fabrikasyon keçesi vesaire hepsi daha üstünde duruyor. O yüzden bu hususlar önemli. Şimdi trigger topladıktan sonra bu bölümü de toplayacağız. Bir de şu ayrıntıyı dikkate almak istiyorum. Gördüğünüz gibi şuradaki plastik sıfır taktık. Bunun öncesini birinci videodan görün. Silikonlar acayip üstünde. Bakın şu gördüğünüz kırmızı silikonlar buralar komple kapalıydı. Birinci parti videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Bu boru ne haldeydi? Şimdi ne halde? Tertemiz bir sistem oldu şu an. Bunu bulamamış müşterimiz daha önce şu parçayı ve üstünü komple sıvı contayla kapatmış. Şimdi orijinal bir şekilde yaptık. Evet, sizlere paylaşmak istedim. Şu an yavaş yavaş toparlıyoruz. Trigger'e geçtik ve eme manifold ile arka tarafı da detaylı bir şekilde toparlayacağız. İşlemler devam ediyor. Aracımızın triggerini topladık. Motor kulaklarının montajı tamam. Gördüğünüz gibi yedek su bidonu, aynı şekilde direksiyon yağ haznesi ve gergi kütüğümüz vesaire buralar toplandı. Şimdi aracımızda bir tek ağır iş olarak manifold kaldı. Manifold'un şu an montajını yapıyoruz. O-ringleri paylaşmak istedim. 4 tane üstü o-ringimiz var gördüğünüz gibi. Hepsi orijinal, kaliteli ve hiç problem olmaz. Herhangi bir silikon kesin ve kesin sürülmüyor. Bunlar çok önemli ayrıntılar. Sizlere paylaşmak istedim. Bunları takarken ne yapacağız? Hemen söylüyorum. Silikon sprey ile şöyle bir üstünden bakın şöyle yapmanız yeterli olur. Çünkü bunlar sıfır o-ring olduğu için geçerken yani takarken montaj esnasında herhangi bir kasıntı vesaire yapmasın ve pamuk gibi yerine geçsin. Bunlar Önemli konular. Sonuçta bunlar da silikon bazlı malzeme ve silikon sprey ile hafif yağlarsanız sizin için iyi olur. O-ring vesaire ısırmaz. Isırmadan kastımız yani bunların montaj esnasında kenarları vesaire problem olmasın diye. Şimdi montaja geçiyoruz. Tesisatlarımla beraber komple manifoldu takacağım. Aracımızın manifold montaj işlemi tamam. Gördüğünüz gibi komple manifoldu, gaz tesisatını, aynı şekilde EGR'nin motorunu, hortumlarını hepsini toparladık. Pırıl pırıl V kayışımızı taktık. Kanisteri bağladık. Sonrasında şurayı da takalım. Bakın şu. Evet, gaz hortumu oradan geçiyor. Aracımızın şu an kelebek boğazını takacağız ve su hortumlarını bağladıktan sonra antifrizini koyacağız. Kaldırıp bir motor yağ bakımı da yapacağız. Yağ filtresini gevşeteceğiz. Hava filtresini zaten takmıyoruz şu an. Şurada kabini var komple. Fren sıvısını değiştirmek için değerli dostlar. Fren sıvımız gördüğünüz gibi kapkara. Yani şu renge bakın ya. Kimse bunu önemsemiyor. Ve bilgi zaten yok. Bunu bir kaba alacağız değerli dostlar. Ve sizlere paylaşmak istiyorum. Süzgeci sökeceğiz. Çektireceğiz. Bir bardağı kaba alacağız. Eskisini görmenizi istiyorum. O yüzden kabini toplamadım. Şimdi kelebek boğazımızı komple takıyoruz. Aracın antifrizini dolduracağız. Ve fren sıvımızı çektirip cihazımızı bağlayacağız. Sonrasında aracımızı kaldırıp motor... Kelebek boğaz montajımız gördüğünüz gibi tamamladık. Su hortumlarını taktık ve antifrizimizi doldurduk. Aracımız şu an sadece yağ bakımı olacak. Ondan sonra fren sıvısı değiştikten sonra aracımızı toparlayacağız. Yağ bakımı da olduktan sonra pırıl pırıl bir şekilde araca inşallah kazası belasız binilecek. Şimdi fren hidroliğini gördüğünüz gibi çektirebildiğimiz kadar çektirdik. Şu dipte kalanlar gelmiyor. Alabildiğimiz kadar aldık. Şimdi sizlere arasındaki farkı göstereyim. Uzun yıllar boyunca bu fren hidroliği değişmemiş. Bakın. Kapkara, onu da geçtim. Şu gördüğünüz mavi mavi fren hidroliği artık şu süzgecin dibine bakın arkadaşlar. Ne hale gelmiş. Normalde fren hidroliğimiz bu şekilde. Evet değerli dostlar, aracımızın marşına bastık. Skoda Octavia. Fakat fren sistemi ile ilgili problem var. Onlarla uğraşıyoruz. Netice alacağız veya almayacağız meçhul. Araçla yol testine çıkamadık. Makinemiz çalışıyor. Fakat aracımızda ciddi bir şekilde ABS sisteminde, yani fren sisteminde fren yağı değişmediği için tortu yapmış ve ciddi bir şekilde problem var. İkinci parti videosu olarak sizlere atacağım. Mutlaka ve mutlaka ikinci parti videosunu izleyin. Şöyle bir örnek vereyim sizlere.
Bakın şu gördüğünüz ana merkezin içinden çıkan tortular, yani fren sistemin içinden çıkan. Ben meslek hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ve ilk defa görüyorum. Aracımızı sizlere paylaşmak istedim. Çalıştırdık, herhangi bir problem yok. Gayet güzel çalışıyor ama fren sisteminde maalesef randıman alamadık. Bakalım ikinci videoda bizi neler bekliyor. Lütfen izleyin. Sizlere çok faydalı bir video olacak değerli dostlar. Aracımızın gördüğünüz gibi fren makinesi de takılı halde ABS ile uğraşıyoruz. Sonuçlar ne olacak? Aracımızı çalıştırdım sizlere paylaşmak için şu an kısa bir video çekiyorum. Dediğim gibi ikinci parti videosunda detaylı bir şekilde fren sistemi ile alakalı sorunlar değişmezse ne olur? Neden bunu önemsiyoruz? Detaylar ikinci videoda. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.